Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. Hakmar Express'in 31 Ocak 2023 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Şampiyon Kuzu Kokoreç 250 gram 42,95. Superfresh Taş Fırın Pizza Gurme 400 gram 49,5. Pek Food Patatesli Rulo Börek 500 gram 24,90. Muratbey Topi Burgu Peynir 200 ml 52,90. Sütaş D Vitaminli Çilek Çikolata Süt 180 ml 5,90. Erkan Turşu 3 kilo 39,90. Heinz Ketçap 570 gram, mayonez 400 gram 54,90. Kazova domates salça 1300 gram 69,75. Kazova domates salça 1650 gram 79,75. One Star meyveli içecek 200 ml 2,5. Link vişne aromalı içecek 200 ml 2,90. Today Aloha mini çikolata kek 2 lira. Today çikolatalı kruvasan 45 gram 4,5. Jimmy Toys çikolata yumurta 25 gram 7,90. Gusto Cici konfetti kek 3,90. Ülker çikolatalı gofret 7'li paket 24,90. Cipso Max tırtıklı patates cipsi 17,5. Eti Burçak sütlü kremalı bisküvi dörtlüsü 24,90. Ülker Canpare kremalı bisküvi 5,5. Eti Kare sütlü çikolata 65 gram 11,5. Dorame Florella fındıklı gofret 2,90. Eti Maximus yer fıstık çikolata 4. Eti Karam %70 kakaolu bitter çikolata 11,5. Saray çikolatalı sandviç bisküvi onlusu 12,90. Yeşil beyaz tuvalet kağıdı çift kat Eko 8 rulo 29,95. Vizyon kağıt havlu 3 katlı dev 22. Mavi beyaz kağıt havlu çeksil 2 kat 29,95. Selis peçete yüzlüsü 11,95. Milo kağıt mendil onlusu 11,5. Yeşil beyaz peçete yüzlüsü 6,5. Sağlık maskesi siyah 3 kat 50'li 16,5. Ece Ovani 3 katlı onlu çocuk sağlık maskesi 3,95. Koroplast mikrofiber cam pesi 11,95. Stil ayakkabı boyası 9,95. Stil spor ayakkabı temizleme süngeri 16,5. Selis ıslak havlu kapaklı yüzlüsü 21,5. Mavi beyaz ıslak havlu kapaklı yüzlü 14,95. Selis Clea ıslak mendil üçlü 6 lira. Dermokil el kremi tüp 8,5. Gülbebe ıslak havlu bebek üçlüsü 26,5. Eyüp Sabri Tuncer kolonya sprey 13,5. Diş fırçası çocuk D-Shine 3,75. Dalin bıcı bıcı bebek kolonya 26. Eyüp Sabri Tuncer zeytinyağlı sıvı sabun 23,5. Santa Vic yara bandı onlusu 1,5. Eyüp Sabri Tuncer sıvı sabun 500 ml 19,95. Salon sıvı sabun 500 gram 9,95. Colgate diş fırçası çocuk lisansı 29,95. Colgate çocuk diş macunu 29,95. Dalin bebek şampuan 500 ml 31,5. Gülbebe şampuan bebek 750 ml 32. DK Dent Rafadan Tayfa diş macunu 19,95. Arkadaşlar bu ürünleri 31 Ocak'tan itibaren Hakmar Express'te bulabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız hiçbir aktüeli kaçırmazsınız. Kendinize çok iyi bakın.